Eğer
Onun
Olur mu öyle şey
sağlığı el verirse Aziz Yıldırım ve Aziz Yıldırım'ın işaret edeceği bir kişi bu yılın sonuna yetişmese bile 2026'nın ilk çeyreğinde Fenerbahçe'de bir olağanüstü seçim olur.
kulübüne ihtiyacı yok.
Bak götüremez. Gelirler şu anda Ali Koç dönemindeki gibi olmayacak. Fenerbahçe'nin
Kobani yok mu abi? Anlaşmadın.
kimine göre 900 milyon dolar ama kulübün resmi yapmış olduğu açıklamada da 462 milyon dolar borcu var.
Tamam. Peki Kobani ile anlaşmadın mı sen sponsor olarak? Bir gelirin var Kobani'den.
Kobani kim?
Abi çoban işte yoğurt yok mu yoğurtlar?
Ha, yoğurt.
Yunan yoğurdu.
Ha.
Yani anlaşmadın mı abi? Anlaştın. Oradan gelecek. E şimdi ben Ali Başkan'ı sence?
Yani yıllık 10 milyon euro.
Bak Ali Başkan bence.
Bak yıllık 10 milyon euro şu anda Nene'nin, Nene var ya bana göre hani çok Fenerbahçe'de oynamaması gereken veya John Duran'ın maliyetlerinin yarısını falan karşılar.
Tamam. Oradan gelir. Evet. Bizim nere değil yani. Futbolcu nere?
Bak Galatasaray Kulübü'nün Florya ve Riva'dan beklediği büyük bir gelir var ve geliyor. Ve üstelik Galatasaray burada bir çeyrek final, yani gruptan çıkması durumunda Galatasaray'ın kasasına 40 milyon euro girecek. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kalırsa alacağı para 4 milyon euro.
Çıkarsa.
Bak bir tanesi 40 milyon euro, bir tanesi 4 milyon euro.
Orada yok evet. Orada.
Bir tanesi kumarı büyük oynuyor, bir tanesi kumarda hep res çekip darmadağın oluyor Fenerbahçe Kulübü.
Müthiş fark var.
O yüzden Saadettin Bey şu an, bir de Saadettin Bey yanlış anlamasın, çok cimri bir adam. Yani cebinde akrep olan biri. Bu kimine göre <laughs> iyi, kimine göre kötü.
Ya nerede? Ya Serhat bayılıyorum sana.
Yani şunu söylüyorum bak. Çalışanları, holding yönetmesi. Bu çok eleştiri bir konusu değil. Bazı adamlar vardır cömerttir.
Abi onun şirketi abi onun.
Şunu demek istiyorum.
Şirketi başkanı.
Fenerbahçe doğal olarak büyüyemez. Saadettin Bey de küçülmek durumunda.
Ben sana çok katılmıyorum.
Küçülmek durumunda Fenerbahçe Kulübü. Bakın Fenerbahçe Kulübü Saadettin Saran'la bırakın çıta atlamayı daha da küçülür.
Abi Fenerbahçe Kulübü'nün geliri yok. Geliri yok mu Fenerbahçe Kulübü'nün? Loca gelirleri.
Gideri daha fazla. Ne olursa olsun gideri çok daha fazla.
Abi loca gelirleri, forma gelirleri, sponsorluklar. Yani bilmiyorum Fenerbahçe bu kadar da yani bu kişilere bağımlı değil yani Ali Koç'a ya da Saadettin Saran'a ya da Aziz Yıldırım'a. Fenerbahçe büyük kulüp abi.
Günün sonunda Adnancığım, günün sonunda
Kendi özelliğinde de var.
Şampiyon olmadığın sürece bak 3 büyük kulüp şampiyon olmadığın sürece, iyi futbol oynamadığın sürece gelirlerin artmaz abi.
Evet. E ne olacak? Beşiktaş battı.
Ondan sonra alır ne?
Beşiktaş battı dedi, Orkun aldı. Beşiktaş 40-50 milyon euro verdi.
Kaç aldı?
40-50 milyon euro yakın Orkun aldı.
sonuç nerede abi, sonuç?
Aldı yani.
Darmadağın oldu.
Ya tamam. Onları bir konuşuyoruz.
Medyada başkan mı savunuyor yoksa bir tane orada kiralık bir adam var.
Kim?
Üyeyim falan diyor. Demediğini bırakmadı. Anladın mı? Kim o?
Nerede?
Kim ya?
Beşiktaş'ta Beşiktaşlı ya.
Kiralık bir adam var.
Kiralık kim kiralıyor?
Ya nasıl kiralık? Ya kiralık gibi yani.
Kim abi? Kimden bahsediyorsun?
Ya söyle, ismini vermek istemiyorum. İsmini vermek istemiyorum abi. Her türlü.
Neyle ilgili söylüyorsun abi?
Her türlü abi, her türlü Beşiktaş'ı kurtarabilmek için anladın mı? Her türlü hakareti yapıyor. Yalanı söylüyor. Her türlü. Her türlü. Başkanından en ufak bir şey yok.
Kurtarabilmek için mi?
He?
O nasıl kurtaracak abi Beşiktaş'ı?
Kurtarabilmek için mi?
O nasıl kurtaracak o ya?
Yok abi, Beşiktaş'ta şu anda Beşiktaş'ın
Beşiktaş'ı nasıl kurtaracak abi?
Bak çok açık ve iddialı bir şey söylüyorum.
Hepsi bitmiş. Kulüpler bitmiş bitmiş.
Galatasaray, Dursun Özbek, bu Okan olur veya olmaz ki şu anda görünen o ki Okan'ın da sözleşmesini tekrar iyileştirmeyi düşünüyorlar. Okan Buruk hoca, evet.
Öyle mi? Tekrar mı düzelecek?
Efendim?
İyileşecek yani sözleşme.
Tabii yeni bir sözleşme teklif ettiler. O da ya dördüncü şampiyonluk yapacak. Ondan sonra muhtemelen Fatih Terim'in bu 4 yıllık şampiyonluğunun rekoru geçmek için 5'i de kovalayacak.
Abi Dursun Özbek yani 4. şampiyon olursa tarihe geçecek. Faruk Süren. Doğru mu? Faruk Süren'den sonra Dursun Başkan 4 şampiyonluk şu an.
Şunu demek istiyorum. Fenerbahçe'de Saadettin Saran, Beşiktaş'ta kim olursa olsun, ister Serdar Bilgili gelsin, ister Fikret Orman gelsin, kim olursa olsun Galatasaray görünen o ki bu kadro yapılanması ve uzun vadeli sözleşmelerle sadece 2025-26 değil, 26-27, 27-28 yıllarında şampiyonluktaki yüzde vermeyeyim, kuvvetle muhtemel en büyük adayıdır.
Ya çok çok oraya gitmez.
Peki ben sana bir şey
Gider.
Bu
söyleyeceğim Serhat.
Bak
sene için katılırım sana.
Galatasaray bile
Galatasaray 5 yıl, bak 5 yıl rekoru kırar.
Bu sene için katılırım sana.
4 yıllık rekoru 5'te geliştirir Galatasaray.
Egale eder diyorsun. Ben
Egal eder demiyorum.
Beşiktaş'ta Fener
Rekor 4, 5'i yapar diyorum.
tamam. 5'i gider. Ben zannetmiyorum.
Trabzon birlik olduğu zaman Galatasaray'ın önünü keserler mi kesmezler mi? Bundan dolayı, senin anlattığından dolayı.
Kesemezler.